Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim daima sizi ve ailenizi El-Hafız ismiyle korusun. Hasta olanlara Eş-Şafi ismiyle şifa versin. El-Vedud ismiyle sevsin. Es-Samet ismiyle kimseye muhtaç etmesin. Er-Rafi ismiyle daima sizi yüceltsin. El-Alim ismiyle ilminizi artırsın. El-Baki ismiyle size sonsuza denk Firdevs cennetinde yaşamayı nasip etsin. El-Mucib ismiyle bütün dualarınızı kabul etsin. Rabbim her daim sizleri korusun. Amin.
Allahu Ekber. Amantu billahi ve melaiketihi ve kutubihi.